Kedi besleme ikinci serimiz. Erkek. Erkek. Erkeklik yap lan. Ben de şuraya çıkayım. Freni sıktım. Böyle. Arkadaşlar freni sıktım. Bacağımı geçirdim. Şey yaptım. Tamam. Bakışınız. Duydum ki nani nani nani. Paylaşın. Nani nani. Lan bunlar da hiçbir şey olmuyor.
Bundan niye yemedi? Bunu niye yemedi? Yiyecek mi? Ha? Yok. Ben yedim bari. Aç, bunu vereyim. Yumurta da var ya içinde, kokar bu.
Doydun mu? Yok, gel. Şşt. Pis, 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 pis. Oy, gel. Ye ye, daha ye. Paylaşın. Tamam, yeter bu kadar, tamam mı? Hı? Yarına da kalsın. <laughs> Anne yedikçe yiyor ya.
Yedi mi hepsini?
Vallahi anne az kaldı.
Yiyor mu hala?
Yiyor, bırakmıyor.
Şu aşağıda var aslında. Var var canım da.
Sen niye yedikçe yiyorsun ya? Ha, tombil olacaksın. Tombil olacak ya. Anne suyu çok azalmış.
Toprak yiyecek mi?
Hayır.
Bayağı yedim oğlum.